Evet. İspanya, Portekiz final maçı. Büyük maç. Ben oynamıyorum gördüğünüz gibi, isterseniz soldan bakabilirsiniz. Otomatikte gördüğünüz gibi. Spikerle başlıyorum. Pedri, Mikel Merino, Mikel Merino, Mikel Merino vurdu, kaleci Diogo Costa. Rafaelo, Bernardo Silva, Greenmo aldı. Greenmo gidiyor. Greenmo. Ozaro'ya pas verdi. Rodri gidiyor. Rodri. Bir oyuncu değişikliklerinden direkt Lamine Yamal'ı almayı düşünüyor. SK'ye. Bir iki dakika sonra devre arasından sonra Lamine Yamal oyuna girecek. Şimdiden belirlendi. Pedri gidiyor. Pedri Cristiano Ronaldo almaya çalıştı, alamadı. Kraval'a pas verdi. Kraval gidiyor. Greenmo oldu. Vuramadı. Kaleci Diogo Costa. Pasını verdi Bruno Fernandes'e. Fernando Torres, yani İspanya aldı. Fernando Torres gidiyor. Mikel Merino'ya verdi. 0-0'lık delgi. İspanya bozmak için geldi. Vurdu dışarı. Kaleci çıkarıyor. Grimaldo köşe vuruşunu kullanacak. Laporte. Olozbo. Fernando Torres pasını veremedi. Pas geçersiz. Pas geçmedi. Hakem +1 veriyor. 45 artı 1'de İspanya atabilecek mi? Mikel Merino! Çok iyi bir vuruştu. Ama dışarı. Portekiz İspanya maçı devre arasına böyle. Evet, maç başladı. Birazdan Lamine Yamal girecek. Fernando Torres pasını verdi Orozbo'ya. Gol! Gol! İspanya'nın Portekiz'e karşı final maçında ilk golü, birinci golü. Fenerbahçe'ye hayırlı uğurlu olsun bu arada. Gösterelim. Fenerbahçe logo 1-1 yeniyor. Sanırım eleyecek. Eler bence. Lamine Yamal oyuna girdi.
Palhinha. Palhinha pasını geçiremedi ama hala Portekiz'de Pepe. Pepe pasını veremedi. İspanya'da Lamine Yamal. Lamine Yamal Pedri'ye pasını verdi. Rodri, Pedri ve pas geçmiyor Portekiz'de Pepe. Pepe'nin de pası geçmiyor İspanya'da Pedri, Michael Merion. Michael Merion da hala vuramıyor. Faul gibi gözüküyor ama hakem devam diyor. Bruno Fernandes hala Portekiz devam ediyor. Rafael Leao pasını verdi Cristiano Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo'dan Rodri aldı. Orozbal. Pedri. Pedri ilerliyor. Lamine Yamal'a pasını verdi. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal oradan devam ediyor. Götüremedi Pedri. Offside. Offside. İyi geldiler ama offside. Bayağı iyi geldiler. Ses şimdi açıldı. Sesler artık. Golün bir altı. Kaleci Unlu Simon pasını verdi. Otoya yanlışlıkla derken Rodri aldı. Derken Palhinha'ya kaptırdı. Otavio. Otavio'dan Pedri aldı. Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal gidiyor. Lamine Yamal ikinci gol için gidiyor. Lamine Yamal vurdu dışarı. Lamine Yamal vurdu dışarı. Kaleye tutsa gol. Kaleye tutsa gol.
The referee has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
Otavio. Cristiano Ronaldo perde aldı. Maç bitti. İspanya kupayı yeniden kazanıyor. Portekiz'e karşı mücadelesinde İspanya 1-0 yenerek kupayı alıyor. Kupa İspanya'nın. 1-0 Portekiz'i İspanya yeniyor. Mükemmel bir duygu. Mükemmel bir duygu. Mükemmel bir duygu. Mükemmel bir duygu olmalı. İspanya Portekiz'i 1-0 yendi. Lamine Yamal o vuruşu tuttursa golünü atabilirdi ve işte mükemmel çekilmiş o fotoğraf. Şampiyon İspanya, şampiyon İspanya. Yes Board FC Mobile Euro 2024 Greenman UEFA Euro 2024 turnuvasında şampiyon İspanya. Mükemmel bir duygu.